Selamlar herkese, ben Özgür. Bugün yine bir oyuncu ekipmanı videosuyla karşınızdayım. Peki ürünümüzde hemen burada da görmüş olduğunuz gibi V G N'in Dragonfly F bir Pro isimli oyuncu mouse'u. Mouse ile ilgili hemen baştan şunu söyleyeyim. Gerçekten delirten seviyede bir hafifliği var. Zaten detaylarına birazdan videoda geçeceğim. Bu ürünü yaklaşık bir aydır kullanıyorum. V G N'in yine bir klavyesini de kanalımda incelemiştim zaten. O da bu arada açık bir şekilde söyleyeyim. Hayatımda kullandığım en iyi klavyeydi. Bakın en iyi klavyelerden biri demiyorum. En iyi klavyeydi. Bu da hayatımda kullandığım en iyi mouse'lardan birisi. En iyi mouse'lardan birisi tabii ki, bunu tekrar belirteyim. İncelemesiyle şimdi karşınızdayım. İsterseniz hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce ufak bir ricam olacak sizden. Bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi videomuza geçelim. İncelemeye kutu içeriğiyle başlayalım. Kutunun içerisinde mouse'un kendisi, tip C'den tip A'ya bir kablo, wireless bağlantı için dongle, wireless bağlantıyı mouse'a daha da yaklaştırmak için bir aparat, kullanım kılavuzu, yedek skatezler ve en önemlisi grip tape'ler çıkıyor. Grip tape'lerden kısaca bahsetmek gerekirse mouse'un dışına yapıştırdığınız ve tutuş hissiyatını değiştirebildiğiniz aparatlar. Mouse'un üst kısmı size yeteri kadar kontrol sağladığınızı hissettirmiyorsa bunları takarak daha özelleştirilmiş bir deneyime ulaşabilirsiniz. Tasarımlı incelememize devam edelim. Gördüğünüz gibi V G N Dragonfly Pro isimli mouse'un bu modeli tamamen beyaz renkte kaplı durumda. Ancak dilerseniz siyah rengini tercih edebilirsiniz. Oldukça sade ve şık bir tasarıma sahip. Sade masa tasarımına sahip olanların da daha oyuncu tarzı masalara sahip olanlar için de uygun bir mouse. Mouse'un hemen avuç kısmında logo yer alıyor. Logo metalik bir renkte. Bu yüzden hem az ışıklı hem de ışıklı yerlerde varlığını hafif hafif hissettiriyor. Beyaz yapısı sebebiyle eğer eliniz çok fazla terliyorsa kısa sürede silinerek geçebilecek lekeler olduğunu fark edebilirsiniz. Bu yüzden siyah renkte tercih edilebilir. Ancak dediğim gibi çok basit bir şekilde peçeteyle bile rahatlıkla bu lekeleri silebilirsiniz. Mouse yüz yirmi bir altmış üç otuz yedi milimetre boyutlarında. Boyut olarak da yine sade bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlık kısmına gelirsek eğer delirtici kısmın burada olduğunu söylemek lazım. Daha öncesinde hafif olması sebebiyle SteelSeries'in bir modelini kullanıyordum ve o mouse'un hafifliği hem şaşırtıyor hem de memnun ediyordu. Ancak bu mouse'u elime aldığım ilk andan itibaren daha hafif bir mouse olabileceğini fark ettim. Gerçekten yokmuş derecesinde bir hafifliğe sahip. kırk dokuz gramlık ağırlığı olan bu mouse piyasadaki en hafif mouse'lardan birisi. Daha hafif mouse'lar aslında mevcut ancak hem oyuncu mouse'u olup performans anlamında bu kadar üst düzey bir deneyim sunan hem de bu kadar hafif olan başka bir mouse bulunmuyor. Yıllarca orta ağırlıkta mouse kullanan biri olarak hafif mouse'un değerini gerçekten kullanmaya başlayınca insan fark ediyor. Bu yüzden hiç kullanmadıysanız tavsiye ederim. Gelelim tutuş kısmına. Her iki el için de aslında kullanılabilir mouse olduğunu söylemek lazım. Ancak ekstra tuşların sol kısımda olduğunu düşünürsek asıl hitap ettiği kişiler sağ elini kullananlar. Mouse boyutu sebebiyle aslında her türlü tutuş tarzına uygun durumda. Yüksekliği çok olmadığı için, uzunluğu yeterli seviyede olduğu için dilediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Ben kullandığım süre boyunca palm tutuş şeklinde kullandım. Gelelim şimdi tuşlara. Mouse'da toplamda altı farklı tuş ve bir de açma kapama anahtarı bulunuyor. Sağ ve sol tıklama için kullanılan tuşların mouse'un genelinden ayrılmış bir şekilde durması güzel. Bu şuna yarıyor. Mouse'a tıklamak için en uca basmanıza gerek yok. Ayrılmış bölgede herhangi bir yere aynı oranda basınç uygulayarak tıklama yapabiliyorsunuz. Sol tarafta bulunan ileri geri tuşları baş parmağı ne boğan bir yapıda ne de yanlışlıkla tıklanabilecek bir yerde. Bu tuşların tıklama hissiyatı ise mouse'un genelde bıraktığı muazzam izlenimin aksine daha orta diyebilirim. Ancak scroll tuşu ve sağ sol tıklama tuşları gerçekten de üst düzey bir hissiyat veriyor diyebilirim. Tekerlek yani scroll kısmı benim için en önemli ayrıntılardan birisi. Birçok üst düzey mouse'un scroll kısmını kısa sürede bozarak bu konuda neden takıntılı olduğumu anlayabilirsiniz. Bu mouse'u yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve şunu söyleyebilirim, hiç bozulacak gibi durmuyor. Scroll kısmı kayıp giden bir yapıda değil, bu yüzden gezinme veya oyunlarda silah değiştirme gibi aksiyonlar alacağınızda rahatlıkla istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz. Bu kalitesi sebebiyle diğer scrolllara göre biraz daha sesli ancak bu kesinlikle bir eksi değil. Bir ay içerisinde bir bozulma gibi yönelim göstermediği için isterse uçak çalışır gibi ses çıkarsın, benim için fark etmiyor. Mouse'un fare anahtarları kısmında ise sektörün kaliteli üreticilerinden Kailh ile çalışılmış. Kailh için şunu söyleyebilirim. Eğer bu markayı duyuyorsanız incelediğiniz mouse yüksek performanslı bir mouse. Daha dayanıklı ve uzun ömürlü anahtarlar ki zaten doksan milyon tıklama ömrü uzun kullanımın ne kadar uzun olduğunu gösteriyor. Son olarak bir de mouse'un altında D P I ayarı için bir tuş bulunuyor. Otomatik modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu modları dilerseniz uygulama üzerinden kendiniz özelleştirebilirsiniz. Uygulama detaylarına birazdan detaylı bir şekilde geleceğim. Şimdi dilerseniz tuş kısmını bitirmeden bir ses testine geçelim. Geldik şimdi performans konusuna. Sensörlerle başlayalım. Sensör tarafında P A V otuz üç doksan beş bizleri karşılıyor. Bu sensörde yine üst düzey performans sunan mouse'larda bulunan bir sensör. Yani sensör kısmında tam not olan bir durum. D P I tarafına gelirsek artık performans kısmında D P I'nin çok büyük bir kıstası olmadığını söylemek lazım. Ancak inanılmaz geniş bir D P I seçeneği mevcut. elli D P I'den yirmi altı bin D P I'ye uzanan bir ayarlama seçeneği var. Polling rate ise yani tarama hızı olarak çevirebileceğimiz kısım ise yine başarılı. Mouse'u direkt olarak satın alırsanız yüz yirmi beş hertz ile bin hertz arasında bir polling rate seçeneği sunuyor. Ancak özel receiver'ı satın alırsanız dört bin hertz'e kadar çıkabilirsiniz. Polling rate ne kadar yüksekse o kadar hızlı ve doğru bir tepki süresi sunduğu anlamına geliyor. Bu da özellikle rekabetçi oyunlar için önemli bir özellik. Son olarak I P S değerinden de bahsedelim. Mouse altı yüz elli I P S sunuyor. Bu da oyuncu mouse'ları için bile yüksek bir değer diyebilirim. Burada yüz elli I P S'in altında olmamasına genel olarak mouse'larda dikkat etmenizde fayda var. I P S değeri özellikle mouse'u hızlı hareket ettirdiğiniz kısımlarda işe yarayan bir değer. Bu değer ne kadar yüksekse hızlı hareketlerin o kadar doğru kaydedileceği anlamına gelir. Bu mouse bu konuda son derece başarılı. Evet, teknik anlamda fazlasıyla iyi bir performans sunuyor. Peki ama fiziksel olarak performansı nasıl? Mouse'un skatezleri yani alt kısmındaki kaymayı sağlayan parçalar, bunlar da yine çoğu oyuncu mouse'undan daha kaliteli diyebilirim. Zaten kutu içeriğinden çıkan skatezlerle ve yine Rate Esports sitesinden alabileceğiniz skatezlerle bu performansı uzatabilirsiniz. Skatezler kayma hissiyatını son derece başarılı bir şekilde sizlere sunuyor.
Eğer kaliteli de bir mousepad kullanıyorsanız mouse'un elinizin altında siz ne derseniz tam olarak onu yaptığını hissedebiliyorsunuz. Mouse hem kablolu hem de kablosuz bağlantıya sahip. Kutu içeriğinden çıkan kablo gayet uzun ve yeterli. Ancak dongle ile bağlamak isterseniz ara sıra birkaç saniyelik donmalar fark edebilirsiniz. Bu yüzden özellikle rekabetçi oyunlarda kablolu kullanım daha sağlıklı olacaktır. Ancak onun dışında gönül rahatlığıyla kablosuz kullanabilirsiniz. Kablosuz kullanımda şarj da oldukça önemli. Burada dikkat etmeniz gereken bir durum var. Akşamları yatarken veya mouse'u kullanmadığınız durumlarda altındaki tuştan kapatmayı unutmayın. Kapatmazsanız şarj gerçekten hızlı bir şekilde bitiyor. Buna dikkat ederseniz yaklaşık altmış saatlik bir kullanım süresine sahip olabilirsiniz. Şarj edeceğiniz zaman da tip C uçlu bir kablo kullanabilirsiniz. Kabloyu taktığınızda scroll'un hemen önünde bir ışık göreceksiniz. Bu renk kırmızı ise şarj bitiyor, sarı ise şarj oluyor, yeşil ise şarj olmuş anlamına geliyor. Son olarak isterseniz bir de uygulamadan bahsedelim. Çünkü bu kısımda da mouse'u daha da özelleştirebiliyorsunuz. Evet, şimdi uygulamaya geldik. Bu F bir Pro ve F bir Pro Max'in yazılımı, uygulaması. F bir için başka bir yazılım kullanıyorsunuz. Şu an F bir elimde olmadığı için onu gösteremiyorum maalesef. E, arayüz bu şekilde gayet iyi. Hemen şu sağ tarafta zaten şarj durumunu görüyorsunuz. Daha yeni şarj etmiştim. İngilizce ve anlamadığım bir dil var burada. Ne, hangi dil anlamadım. Hemen buradan başlayalım. Buradan işte anahtarların ayarını yapabiliyorsunuz. Burada bir debounce ayarı göreceksiniz. Bu aslında tıklama hassasiyeti diyebiliriz. Bunu ne kadar düşürürseniz tek tıklamanız böyle iki tıklamaya doğru gidebilir. O yüzden ya ben genelde bunu sert kullanmayı seviyorum. O yüzden siz de kendi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani dördün altına çok düşerseniz, hatta üçün altına çok düşerseniz böyle çift tıklama tarzı bir şey olabilir. Daha yukarıya giderseniz artık tıklamanızı hissetmeyecek noktaya gelebilir. O yüzden ortalama bir şey kullanıyorsanız ve daha önce hiç bu ayarla karşılaşmadıysanız tavsiyem altı ile dokuz arasında bir şey yapmanız. Buradan hemen devam edelim D P I ayarlarına. Şurada D P I stage kısmında sayıları göreceksiniz. Burada bunu bire alırsanız mouse'un altında dediğim gibi bir D P I değiştirme ayarı var. Bu aslında oradaki tuşu değiştiriyor. Şu an biri aldığınız zaman mouse'un altından istediğiniz kadar bastığınızda hep bu ayar kalacak. Siz burayı nereye getirirsiniz onu kullanacaksınız. Ama bazen yüksek bazen düşük kullanıyorum diyorsanız buradaki sayıyı arttırabilirsiniz. iki, üç, dört. Ben duruma göre değiştiği için ve genelde üç bin iki yüz D P I'de kullandığım için mouse'larımı duruma göre dediğim gibi bazen değişebiliyor. O yüzden dört farklı ayar koydum buraya. Mouse'un altındaki D P I tuşuna bastığınızda buradaki renkler orada yanacak. Hangi renk yanıyorsa o ayarda olduğunuzu gösteriyor burası. Yani mesela ben burayı dört yaparak mouse'un altına dört tane D P I ayarı atmış oldum. üç yaparak üç tane D P I ayarı atmış oldum gibi anlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış durumda. İsterseniz hep tekte kullanıyorsanız bir yapın ve istediğiniz ayarı getirin, o şekilde kullanın. Ben bazen değiştiriyorum, o yüzden bu şekilde bıraktım. Polling rate zaten anlattığım video içinde buradan seçebilirsiniz. bin hertz olması tabii ki en mantıklısı. Burada load ayarı göreceksiniz. Bu da aslında mouse'un ara sıra biliyorsunuz yukarıya doğru kaldırabiliyorsunuz. Hani yerden böyle yükselebiliyor. Kaç milimetreye kadar çalışmaya devam etsin buradan seçebiliyorsunuz. bir milimetre iyidir. iki milimetre çok büyük bir fark hissetmeyeceksiniz zaten. O yüzden bir veya iki kafanıza göre seçebilirsiniz. Sensör mod ise mouse'un nasıl bir güçte çalışacağını söylüyor.
Yani low power mı, high power mı? Yani bunu normal internette gezinirken low power alabilirsiniz. Oyunlarda high power'ı mutlaka alın. Daha iyi bir deneyim sunacaktır size. Ama şunu da söylemekte fayda var. H P yani high power alırsanız şarjınız daha hızlı gider. Çok hızlı biten bir şarjı olmadığı için high power'da gönül rahatlığı alıp full bu şekilde kullanabilirsiniz. Fire power modu da uyku modu. Hemen buradan isterseniz otuz saniye otuz dakika ayarlayabilirsiniz. Bunu bence açın. Çünkü eğer mouse'u akşamları atıyorum ben mesela çok unuturum. Altında kapatma tuşu var. Kapatmazsanız kullanmadığınız durumlarda şarj biraz daha hızlı gidiyor. Normalde altmış saate kadar gidiyor ama eğer altını kapatmazsanız zaten işte bir gece kapatmasanız kafadan bir on saat gidiyor zaten. Gün içinde kullanmadığınız durumlarda da kapatmadığınızı düşünün. Kafadan şarjı iki üç günde bitecek anlamına geliyor. Ben bunu açmadan önce ger- şarjı gerçekten de kapatmayı unuttuğum için iki üç günde bitiyordu ama bunu açtığımdan bu yana gerçekten bir haftaya kadar kullanabiliyorum. O yüzden bence bunu açın. Bir de zaten uyku modunu aldıktan sonra tekrar çalışmaya başlamasını fark etmiyorsunuz. Hemen mouse'u siz hareket ettirdiğiniz gibi çalışmaya başlıyor. Bu kısımda bu şekilde. Son olarak şurayı da göstereyim. Buradan da makro ayarları yapabiliyorsunuz. Yani tuşlara ekstra atamalar yapabiliyorsunuz. Burayı da isterseniz kullanın. Ben bu tarz şeyleri sevmediğim için hiç uğraşmadım. Yazılım tarafı da bu şekildeydi. Üzerindeki tuşlara göre baktığımızda güzel bir özelleştirme sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle bu debounce ayarı olsun, işte load ayarı olsun. Bunlar çoğu mouse'un yazılımında olmayan ayarlar. O yüzden hoşuma gitti. Ama en çok hoşuma giden bu D P I ayarı kısmı oldu. Eğer siz de benim gibi çok değiştiren biriyseniz burası sizin çok işinize yarayacaktır. Son olarak şunu da söyleyeyim. Burada profil var. Bunu atlamışım. Burada dört farklı profil oluşturabiliyorsunuz. Yani mouse sadece siz değil başkaları kullanıyorsa, evdeki başkaları kullanıyorsa veya işte oyun için bir profil, çalışmak için bir profil, ne bileyim işte gezinmek için bir profil gibi de e, ayarlamalar yapıp hiçbir zaman bu debounce'muş, D P I'miş bunları değiştirmeden buradan sadece profili seçerek istediğiniz durumla özelleştirebiliyorsunuz.
Son olarak özet geçmem gerekirse hafifliğiyle, kalitesiyle benim gerçekten beğendiğim bir mouse oldu Dragonfly F bir Pro. F bir ve Pro Max modelleri de var. Onları açıkçası kullanmadığım için çok bir şey söyleyemiyorum ama aşağı yukarı aynı deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Şunu merak ediyorum. Dediğim gibi videonun içerisinde bir receiver var. Özel bir receiver var ve mo-, mouse'un polling rate'ini dört bin hertz'e kadar çıkartıyor. İnternette bununla ilgili çok güzel yorumlar duydum. Açıkçası bir alıp deneyeceğim. Bu deneyimden çok memnun kalırsam bununla ilgili zaten bir video çekerim. Peki sizler bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? En azından buradan tasarımını beğendiniz mi? Bunu sizlere sorayım. Hafif mouse daha önce kullanmış mıydınız? Hafif mouse hoşunuza gidiyor mu? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.